Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Snow TV ekranlarında bu hafta Bodrum'u gezmeye devam ediyoruz. Ama Bodrum'da benim çok sevdiğim bir dostum, tam merkezde Delphi Otel'in sahibi. Yılların 35 senesini vermiş güzel adam ama yıllar eskidi derler ya, sen hiç eskimedin.
Evet. Çok teşekkürler.
Sevgili Mehmet Bey, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkürler Kadir Bey. Hoş geldiniz Bodrum'a.
Mehmet Dağoğlu muydu?
Mehmet Dağoğlu, evet.
Maşallah. Ne dağ ne demektir abi? Bir dağın sahibi falan mısınız?
Yok estağfurullah.
Nedir olay mesela burada?
Yani tabii dedemizden kalma bir soyad ama daha çok bizim Delphi Otel işlettiğimden dolayı Delphi ön plana çıktığı için bazen çoğu yerde Delphi Mehmet diye hitap ediyorlar. Bazen Mehmet ismini de unutuyorlar. Delphi Bey, Delphi abi, Delphi amca diyenler de oluyor.
Şimdi Ufuk kardeşim birazdan bize oteldeki her şeyi gösterecek. Drone çekimlerini gösterecek. Buradaki gerçekten birbirinden ünlü sanatçıların, iş adamlarının, çok değerli insanların burada gerçekten ayak basıp geçtiğini göreceğiz. Buradaki aslında çok büyük bir onur sizin için. Tarih sizden soruluyor diye bir laf var. Doğru mu?
Estağfurullah. Yani biz turizme ev pansiyonculuğa başladık. Ondan sonra tabii ki kendi dedelerimizden kalan arazide bir otel yaptık ve 35 yıldır işletiyoruz. Bizler tabii ben 18 yaşında başladım bu sektöre. Şu anda 53 yaşındayım ve artık çocuklarımıza bırakacağımız dönem geldi. Burada da bizim hobi olduğumuz dönemler, artık hayatı daha renkli yaşadığımız dönemler. O dönemlerde tabii ki Bodrum'a çok daha fazla ilgi şu anki gibi vardı ve çok sanatçı buraya geliyordu. Biz de çoğunu gerek konuk ettik, gerek burada ağırladık, misafir ettik. Onlara diyalogumuz oldu. Onlar da sağ olsunlar burayı sevdiler ve dostluğumuz yıllardır sürüyor. Birçok sanatçımız tercihini bizden yana kullanıyor.
Sahne aldı. Bülent Ersoy bile geldi.
Yani şöyle tabii bizim, ben meyhaneci kökenliyim.
Gelmeyen kalmadı yani.
17 sene meyhanem vardı. Şimdi de normalde Delphi May adı altında Bodrum'da havuz başına Yıldızlı Geceler adında sahneler yapıyoruz.
Şimdi meyhaneyle eğlence sektörü yapalım. Biraz RTÜK amca böyle şeylere kızıyor da eğlence sektörü diyelim.
Öyle mi? Eğlence sektörü.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ali ve Sarp isimli iki tane evladım var.
Evet. Bir de yeğenim var Hasan diye.
Bu işi sevdiler mi?
Bu işi Hasan da var.
Hasan, özür diliyorum Hasan'cığım.
Yeğenlerim ve oğullarım bundan sonraki dönemde inşallah bıraktığı yerden daha üstüne koyarak ileride daha tuzlu.
Ben otele attığım an bir bayan vardı, bir kardeşimiz vardı. Dünya iyisi. Bu kadar çalışkan bir hanımefendi. İsmini lütfeder misin?
Berna.
Berna Hanım ve bütün ekibin, buradaki güzel insanlara sevgiler. Ama buradaki en büyük nokta aslında her erkeğin arkasında bir...
Kadın olması.
Evet, Senem Hanım.
Evet, Senem Hanım eşim.
Yani
O da turizmci, turizm mezunu, eğitimli.
evet, ne güzel.
O yüzden onun da tabii katkısı çok fazla.
İnşallah en yakın zamanda da onun konuk alacağız programında. Astrologla ilgileniyor. Çok da güzel, çok anladığım bir şey mi aslında?
Evet, astrolog yok.
Hiç soruyor musun? Hatun ya bir şey yapıyorsun ama nedir olay? Soruyor musun? Sana baktım hiç.
Yani şimdi
Coğrafin haritana baktım hiç.
sözleşme dönemleri ya da ticari anlaşmalarda bazen engel olduğu oluyor. Ama tabii önce biz para gelsin diye hemen imza çakalım istiyoruz.
Evet.
Olmuyor. Bekliyoruz tabii.
Para, kariyer, şöhret.
Evet.
Nedir? Önce hangisi senin için? Para, kariyer, şöhret.
Tabii ki kariyer, şöhret, para. Para her zaman kazanılır.
Ama sen ne dedin az önce? Para dedin. İnsanlar hemen yanlış anlayacaktı ya.
Ama sözleşmede tabii ki bir kira kontratı bir takım kişilerde bir an evvel sözleşme yapmak lazım ki malum Türkiye
Evet. Hızlıca bir U dönüşü yapalım. Bodrum'un merkezindesin.
neredir? Evet.
Kaç odan var? Neler yapıyorsun? Burada ne oluyor?
88 odam var.
Havuzunu anlatır mısın biraz?
Otelin Bodrum merkezinde yüzme havuzu ve spa merkezimiz var. Diğer birimlerde bir türkü barımız var bize ait işletmede. Otoparkımız var ve düğün salonumuz var. Tabii biz burada sosyal etkinlikler çok yaptık. İşte resim çalıştayı yaptık. Tavla turnuvam var 20 yıldır süren. Masa tenisi takımım var. Kışları masa tenisi oynuyoruz. Spor yaptırıyoruz. Tabii sporu seviyoruz biliyorsunuz Bodrum Spor. Bu sene şube sorumlusuyum.
Bayan voleybol takımını maşallah.
Bodrum Spor Yönetim Kurulu üyesiyim. Tabii FK futbol bölümü AŞ olunca bizler daha çok amatör sporlara yöneldik. Yelken ve voleybol şu anda bizim ana branşımız. Bodrum Spor Kadın Voleybol 1. Lig'deydi. Geçen sene Sultanlar Ligi'nin kapısından döndük. Bursa'da playoff'ları kaybettik. Ama bu sene 1. Lig'den tekrar Sultanlar Ligi'ne çıkmak için mücadele edeceğiz. Kadın voleybol ve yaklaşık Bodrum'da Bodrum Belediyesi ile beraber 200 tane çocuğa ücretsiz voleybol dersleri veriyoruz. Onlara destek alıyoruz biz de iş adamı olarak.
Peki Bodrum'a ben ilk geldiğim zaman Havaalanından buraya gelen bir taksi 1,5 milyon lira alıyor. 1500 TL falan alıyor. Turizm Bodrum ve Çeşme'de sanki biraz durdu. Bu mekanın kendi sahibiniz olduğu için fiyatlarda oynama yapabiliyorsunuz. Mesela az ileride, yarım saat ileride 2 günlüğüne 100 bin lira, 150 bin lira veren oteller var. Ve gerçekten Bodrum'un, ben açık ve net söyleyeyim, samimi olamayacağım ama 10 sene önce geldiğimde Bodrum caddeleri böyleydi.
Evet.
Şimdi eğlence sektörü bitti gibi, bilmiyorum ama onu biraz açar mıyız?
Yok, yani biz bir turizmci olarak buna çok katılmıyoruz. Bodrum her zaman Türkiye'nin göz bebeği bir yer. Ama maalesef fiyatlar sadece Bodrum'da değil, tüm Türkiye'de arttı. Yapılan birçok zamlardan sonra, ekonomi şartlarından dolayı hiçbir yerde her şey ucuz değil. Ama Bodrum'u çok pahalı tanıtmak isteyenler yanlış bir politika izliyor. Siz de burada yaşıyorsunuz, gezdiniz, gördünüz. Burada işte yok ilk sorulan soru lahmacun bu kadar, dondurma bu kadar değil. Bodrum'da tabii ki pahalı yerler olacak.
Ucuz yeri de var tabii.
O pahalı yerlerdeki fiyatları lanse ediyorlar ama daha değişik bölgelerde de çok ucuza lahmacun da yiyebilirsiniz, yemek de yiyebilirsiniz, döner ekmek yersiniz, normal dondurmanızı daha ekonomik yiyebilirsiniz. O yüzden İstanbul'da yaşıyorsunuz. İstanbul ne kadar pahalıysa Bodrum o kadar diyebilirim. Çünkü sonuçta ekonomi her yerde pahalı.
Yani şey diyor, herkese uygun bir nokta var diyorsun.
Tabii ki herkesin kalabileceği uygun oteller, daha lüks oteller var, rezidanslar var ama sonuçta tercihlerini doğru yaparsa vatandaşımız, yani ne istediğini bilip neyi kaça alacağını bilirse, araştırırsa hiçbir zaman mağdur olmazlar Bodrum'da. Bodrum halkı zaten şeydir, yani biz yerli halk olarak söyleyiz. Misafirperveriz. Fiyat anlamında elimizden gelen her türlü kolaylığı yapıyoruz onlara. Çünkü Bodrum turizm en çabuk kabul etmiş.
Ama ben burada şöyle, siz yapabiliyorsunuz ama birçok otel belki muhatabı bile olmuyor yani.
Tabii işletmelerin çoğu kiralık Bodrum'da.
Evet.
Malum sezonluk, 3 ay açık olan mekanlar var.
Nasıl kurtarabilirim mantığıyla, evet.
Onlar da var. Maalesef onların da hataları olmuyor diyemeyiz, oluyordur. Ama bunu genellemeye yaymak çok yanlış.
Şimdi şöyle bir şey, ben gördüğümü söylüyorum. Yani ben, siz bunu yapmasanız sizin yüzünüze de aynısını söylerim. Demek ki bunu yapabiliyorsunuz, herkes bunu yapabilir diye düşünüyorum. Şimdi burada bir tesiste kaç oda var? Mesela jacuzzi'li odalarınızı gördüm. Mutlaka evet, görüntülerde vardır bu. Bize biraz anlatın. Fiyat aralıkları nedir?
Şimdi
Mesela işte hangi aylarda daha önce rezervasyon yapılıyor mu? Biraz açar mısınız?
şöyle söyleyeyim. Tabii bizim otelimiz merkezde ve her müşteri portföyüne açık bir otel. Burada bir seçici olmak istemiyoruz. Şöyle değil. Ekonomik odalarımız nasıl var? Havuz görmeyen arka odalarımız var. Tabii ki tatile gelen insanların havuz görme veya konaklamada bazı tercihleri var ama onları daha ekonomik satabiliyoruz.
Fiyat aralığımız geçen yıl fiyatlarının bir tık yukarıda ki Türkiye'de enflasyon çok yüksek olduğu yerde iki katı olması lazım ki bunu hiçbir zaman uygulamadık. Ama son yaptığımız 3 oda jacuzzi ve deluxe standartları, çünkü böyle bir talep de var. Yani ben buraya geldiğimde 3 gün kaldığımda çok lüks bir odada kalacağım diyen var ama ben uzun kalacağım, daha böyle sadece yatıp kalacağım bir otel, oda olsun isteyen de var. Bizler 35 yıldır her şey dahil otele karşıyız. Yani ben bir Bodrum'dan ev pansiyonculuğundan geçen biri olarak her şey dahili ben Bodrum merkezinde yapamam zaten. Bu belki misafir için çok avantajlıdır fiyatsal anlamda ama ben de şöyle düşünüyorum. Bu aşağı indiğimde çarşı esnafının karşısında dik durabiliyorum. Çünkü turizm sadece otelle geçmiyor, konaklamaya geçmiyor. Esnaflarımız var, restoranlarımız var, işletmeler var, eğlence sektörü var. Dolayısıyla burada kalan kişi dışarıda harcamalı ki ben dışarı gittiğimde buraya bir katkı sağlamış olayım ekonomiye. Bunun konaklaması kısmından ticari faaliyet para kazanayım. Diğerleri de dediğim gibi uygun fiyata, uygun şartlarda insanlar eğlensinler dışarıda, yesinler, içsinler. Taksicinin gözüne baktığımda taksici çoğu insan şöyle der, ya her şey dahil otelden müşteri dışarı çıkmıyor. Çıkmayınca taksici para kazanmıyor demek oluyor. Bu tür şeyler hassasiyet gösteriyor. Tabii bizim Bodrum esnaflığımızdan gelen bir duygu veya doğrudur yanlıştır eleştiri de olabilir ama biz oda kahvaltı yapan bir konseptiz. Akşam yemeğimiz havuz başında isteyen menüden seçebiliyor. İsteyen dışarıda yemek yiyebiliyor. Yemek yiyenler çok normal. Bodrum'a gezmeye gelen insanlar bir yerde bağlı kalmasınlar, gezsinler. Biz gelenlere Zeki Müren Müzesi'ni tavsiye ediyoruz. Çok yakın. İşte Denizcilik Müzesi var, Bodrum Kalesi var. Onları da görsün. Sadece deniz kum değil Bodrum. Tarihi yerleri de çok kıymetli bir yer. Bunları da yapmalarını tavsiye ediyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi kalemdeki mürekkep neyse ben onu söylerim. Yani biz sonuçta bir televizyoncu ve radyo programcısıyız. Ben şunu söylüyorum. Siz o kadar güzel şey anlatıyorsunuz ki biz müşteri geldiği zaman tarihti bilmem neydi falan bunları söylüyoruz. Yani bir kulüpten ibare değil Bodrum. Mesela burada katamaran var mesela. Bizim Dilek Hanım'la sevgili eşi Doğuş Bey benim çok sevdiğim bir kardeşimdir.
Dilek Hanım'la tanışıyoruz, evet.
Muhteşem bir eğlence sektörü var orada. Yani birbirinize gerçekten bu anlamda yardımcı oluyorsunuz bence yani, doğru mu?
İşte bizler bir turizm sektörü konaklama kısmında gereken reklamı yurt dışında yapıyoruz, yurt içinde yapıyoruz. Onları misafirleri buraya getiriyoruz. Buradaki misafirler de burada gerek otelde gerek dışarıda harcama yaparak Bodrum ekonomisine katkı da veriyor. Ama oradaki esnaf arkadaşlarına ricamız şu, onları getirmek buraya kolay olmuyor. Bazen promosyonlar veriyoruz ya da indirimler yapıyoruz. Onlar geliyorlar. Buraya geldikleri kişiler, gelen kişiler de dolayısıyla esnafların da onlara o hassasiyetle uygun fiyat, uygun davranışlarla onları memnun etmesi lazım ki turizm sadece konaklama sektöründen ibaret değil.
Peki ben İstanbul'dayım. Tatile çıkmak istiyorum. Delphi Otel'i neden tercih etmeliyim?
Şöyle, Bodrum merkezindeyiz birinci sebep. Yürüme mesafesindeyiz. Otelin içerisi dışarıdan çok farklı. Dar bir sokaktan giriyorsunuz ama içeri girdiğinizde bir avlu var.
Başka bir avlu, evet.
Mandalin bahçesi içerisinde şu anda sakız gırığı ağacının altında oturuyoruz. Yeşillik var. İnsan yapımız biraz daha personelden bahsediyorum, sıcakkanlı, daha yumuşak. Kurallarımız çok katı değil ama tabii ki otel kurallarını uygulama içerisindeyiz. Hamamdan, saunadan, işte diğer birimlerden faydalanabiliyorlar. Ek bir ücret ödeyerek misafirlerimiz. Burayı tercih etmelerinin içinde tabii ki buranın ambiyansı çok önemli. Bizler burada havuz başında bundan önceki dönemlerde haftada 2-3 gün müzik yaparak misafirlerimizi aynı zamanda eğlendiriyorduk. Bu sene birkaç müzik programımız oldu. Birçok sanatçıyı burada görebiliyorlar. Mesela değerli dostlarım Erman Torlu olsun, İlhan abi, İlhan Şeşen, işte diğer sanatçılarımız, Cemil İpekçi dostlarımız burada. Biz onlarla çok sıkız. Geçen akşam sürpriz Recep Kaymak geldi. Recep abi eski Türk halk müziği sanatçımız. Onları da burada o insan, o misafirlerimizi görmesi hoşlarına gidiyor.
Yani şunu söyleyeyim, yani bundan sonraki yapmış olduğun aktivitelerde neye dikkat edeceksin? Mesela evlatlarım bu işi sevdi mi? <laughs> Yenge hanımın zaten background'u bu işte özellik mesela. Buradaki onlara, evlatlarına anlattığın şey ne? Mesela buranın müdürü var.
Şöyle kısa Salih Bey.
Müdürün ismi Salih Bey'e de sevgiler gönderiyoruz.
Sağ olsunlar hepsi
Yani hep böyle barmeninden tut herkes eski insanlar.
iyi niyetli.
İşte ahçındı, oydu, buydu.
Uzun süre çalışan personelimiz. Çünkü biz 12 ay açmaya çalışıyoruz. Yani 12 ay açık kalıp ayakta kalmaya çalışıyoruz. Biz pandemide de açık tuttuk. Yaklaşık 80 odamızda doktor ve hemşireleri misafir ettik ücretsiz. Deprem oldu, yangın oldu. Orada hiçbir zaman maddi şeye bakmadan onlara kapılarımızı açtık. Tabii ki bunlar yapmamız gereken şeylerdi. Yani yapıyoruz diye bunu söylemek çok yanlış olur ama yapmamız gereken şeyleri yaptık. Burada tabii ki otelin daha belki yıllar İngiliz turistlerle çalışması, daha sonraki dönemlerde bu noktaya gelene kadar biz bunları buraya kadar getirdik. Çocuklarımız bu saatten sonra hazır bir kurulu düzeni herhalde daha iyi yapacaklarına inanıyorum. Ama tabii önce turizm sevmek, emek isteyen bir iş. İşte dün gece beraberdik, kaçta yattık, sabahleyin kaçta kalktık. Yani bunun bir memur zihniyeti değil, daha böyle gönülden istekli, canla başla ve sosyal ilişkileri çok iyi olarak yapması lazım. Kadir Bey biz önceden tanıyorduk ama bakıyoruz sosyal çevremize kadar iyi. Bu iş için artısı o işte. O zenginlik her şeyden daha kıymetli.
Peki Mehmet Dağoğlu'yu Bodrum seviyor mu?
Valla
Yürüdüğün zaman milletvekili adayı olsan kazanır mısın veya muhtar olsan?
ya siyasette tabii ki dönem dönem yaptık ama ben şu anda siyaset hiç düşünmüyorum. Bu saatten sonra biraz ben yemeği, içmeyi, gezmeyi seven bir adamım. Hayatımın bundan sonra kısmını öyle geçirmek istiyorum. Siyaset bana göre değil.
Senin en büyük şansın eşin, ben sana söyleyeyim. Dünya tatlısı, yeni tanıdım Selim Hanım. Benim de dünyada bacım artık. Bu saatten sonra Bodrum'a geldiğinizde Delphi Otel'e mutlaka gelin ki farkı yaşayın. Çünkü beni bilen zaten biliyor. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Ya herro ya merro derler. Instagram adresi, sosyal medyada nerelerdesiniz? İnsanlar sizi nerede bulacak? Son sorum, çok teşekkür ediyorum.
Valla elimize geldiği sosyal medyayı iyi kullanmaya çalışıyoruz. Sağ olun, sizler sayesinde de bunu fazlasıyla yapmış oluyoruz. Delphi Otel 35 yıldır burada. Çok rahat şu anda Delphi Mehmet adı altında her tarafta çok yakın dostlara ve çevrem var. Allah'a şükür bunlara şükrediyoruz. Onlar bizi mutlaka bir yerden buluyorlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkürler. İyi bir sezon diliyorum herkese.
Arkadaşlar Bodrum'da merkezdeyiz. Muhteşem bir otelin havuzun önünde program yaptık. Bakalım haftaya nerede olacağız? Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla efendim.